Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 mobilde yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna Ronaldinho, Van Bommel, Rodri ve Doku geldi. 4 tane aslında iş yapabilecek oyuncular geldi. Bugün top açılımı yapacağız. Önce eFootball'da bunları analiz ederiz. Ardından top açılımı yapıp bir maç yaparız arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, Ronaldinho sadece golcü içgüdüsüyle 107 oluyor. Diğerlerinin hepsini denedim. Bir tek bununla 107 oluyor sanırım. Yani 107'lik Ronaldinho gelmiş oyuna. Verimli kanat olarak. Şöyle özelliklerine baktığımız zaman hızı hızlanması yeterli. Ofansif farkındalığı, teknik özelliklerine bak. Pası, bitiriciliği, her şeyi yeşil. Bir tek hızıyla tekniği mavi. Şimdi tekniği bu kadar fazla, muhtemelen tekniğinden alıp arkadaşlar bitiriciliğine verilebilir. Ofansif farkındalığına verilebilir. Ofansıyla beraber, gerçi ona vermek biraz sıkıntı ama yani bitiriciliğine verilebilir arkadaşlar. En azından bitiricilik duran top falso artar, çok iyi olur. Yani tekniğini bir 4'e kadar düşürsek, bitiriciliğine versek bitiriciliği mavi olur. Aslında bayağı iyi olmuş ya Ronaldinho kartı. Ben beğendim. Özelliklerini kart üzerinde beğendim arkadaşlar. Pas özelliği de gayet iyi zaten. Fena değil. Ronaldinho fena değil. Verimli kanat olarak geldi. Çift vuruşu yok arkadaşlar. Bilek hareketi, uzak mesafe bakmadan pas, dış pleseci, taban kontrolü, ara pası verme, dinamik depar ve kıvrak hareketlenmeyle gelmiş. Fena değil abi, güzel özellikler. Ronaldinho'nun 107'lik kartı gelmiş oyuna. Yani bu kartını çıkaracağız, deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçekten iş yapıyor mu? OS pozisyonunda da yeşil oynuyor bu arada. GF'de de oynuyor. Hatta GF'de 106 gibi oynuyormuş. Bir GF'de deneriz bunu arkadaşlar. Ya muhtemelen dizilişimize de uygun çünkü. Diziliş değiştirmeyiz. Direkt GF'de oynatırız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 104 Bommel gelmiş. Bu arada bütün boostlarla neredeyse 104 oluyor, onu söyleyeyim. Sadece arkadaşlar kalecilik boostuyla falan herhalde 104 olmuyor. Geri kalan bütün boostlarla 104 olduğunu gördüm az önce, denedim yani. Şimdi orkestra şefi gelmiş. Muhtemelen göbekte oynatırız. Boyu 1.87, uzun boylu gelmiş aslında. Teknik özellikleri güzel, pas özellikleri çok iyi, defans özellikleri orkestra şefine göre gayet iyi, hızı da çok iyi. Bommel bayağı iyi gelmiş. Özelliklerine baktığımızda canla başla pas özelliği var, gayet iyi. Bu özelliğinin olması da güzel. Tek pas, ara pası verme, dengeli pas, hafif yüksekten pas. Bu ne oğlum? Bu niye bu kadar pas becerisi var lan bunda? Şöyle bir bakalım pasına. Pası da çok yüksek. Ama bir sürü pas becerisi var. Pasını biraz alıp aslında yine verebiliriz diye bakıyorum. Şimdi göbekte oynatırız bunu. Göbekte oynatırsak arkadaşlar pasından alıp yani hızına biraz verilebilir. Mavi yapılabilir. Aynen, bir şeyler yapılır da pasından biraz kesin alınır yani. Kimse o kadar pas vermez. 12 pas ne oğlum? Göbeksin lan, kendine gel. Yan pas, geri pas yani, bir şey yapmayacaksın. Sakin ol Bommel.
Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hani çok güzel bir kart olarak gelmiş. Muhtemelen oyunda iş yapacak oyunculardan olur. Oynatırlar bunu yani. Bommel hoşuma gitti şu an. Tabii kağıt üzerinde hoşuma gitti. Saha içinde deneyeceğiz arkadaşlar. Bakacağız neler yapabiliyor. Çıkarırsak bunu da deneriz. Ama gözüme batmadı vallahi. İyi duruyor. Geldik Doku'ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 105 overall Doku'da. Teknik özellikleri bu şekilde. Ofansif farkındalığı 87, bitiriciliği 81, hızı var. Yani Doku sadece koşan bir oyuncu olarak gelmiş ya. Burada gördüğünüz gibi çift vuruşu var Allah'tan. Dinamik deparla gelmiş. Gayet iyi. Yani koşuyor, bitiriciliği düşük. Şimdi tekniğini alsan adam kanat oyuncusu abi. Ki kontrolü yeşil olsa diğerleri yine mavi oluyor teknikte. Şimdi tekniğini biraz alıp bitiriciliğine vermek lazım. Bitiriciliği çok düşük işte. Ofansı falan yine iyi de bitiriciliği düşük. Bitiriciliğine biraz verirsek verimli kanatta aslında işe yarayacak bir oyuncu. Fiziksel teması çok düşük. Dengesi çok iyi ama bak topa demek ki böyle Messi gibi sürebilir arkadaşlar. Denge özelliği gayet iyi gelmiş. 101. Kolay kolay yıkılmayacak yani. Muhtemelen top ayağına yakışıyordur bunun. Şu anki oyunda bir de arkadaşlar ara paslarını çok geçtiğini düşünürsek aslında baktığımız zaman çok yıpratır bu bizi. Rakiplerde olursa işimiz var yani. Bu Doku tehlikeli bir oyuncu gelmiş. Şu an kutuda en çok tırstığım oyuncu bu oldu. Yani çıkarsa oynatmam ama rakipte olursa çok yoracağını biliyorum. Bu arada Doku'yu niye oynatmam? Benim oyun tarzıma uymuyor arkadaşlar. Ben ortadan oynadığım için bu kanat olarak gelmiş. O yüzden oynatmam. Yoksa kanatta oynasam Doku'ya tabii ki şans veririm. Biraz tehlikeli gelmiş Doku bu arada. Harbiden hoşuma gitti yani. Ama ortadan oynadığım için benim pek işime yaramaz. Gördüğünüz gibi 106 rating oluyor. Rodri orkestra şefi olarak gelmiş. 1.90'da boyu var kralımın. Şimdi teknik özellikleri müthiş. Pas özellikleri çok çok iyi. Defansı da gayet iyi. Zaten göbekte oynatılacak bir kart olduğunu düşünürsek. Hızı da çok iyi. Yani Deniz'e zaten bir orkestra şefi gerekiyordu, lazımdı. Oho, oho yani. Bayağı keyifli bir kart olarak gelmiş. Canla pasla bas özelliğiyle gelmiş. Tek pas, dengeli pas, ara pası verme. Yani bu kartlara hafif yüksekten pas. Bu kartlar niye böyle Bommel'le Rodri bu kadar pas gelmiş ya? Bayağı pas basmışlar yani kartlara. Hoşuma gitti ama Rodri. Gerçekten hoşuma gitti. Zaten Rodri ile Ronaldinho için açarız. Ronaldinho da ratinginden dolayı bir deneriz algı. Çünkü rating yüksek olunca oyuncu iyiymiş gibi bir algı oluşuyor. Deneriz yani. İyi olmadığını gösteririz. Ama bu Rodri gerçekten taş gibi ya. Rodri çıkarsa arkadaşlar muhtemelen bizim de oynatacağımız bir oyuncu olur. Nedved yerine bir koyar deneriz bir süre orkestra şefini. Rodri çok hoşuma gittin lan. Abi Rodri'yi bunu istiyorum. Bu adamı istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik bu kısma. Şimdi Deniz bana dedi ki abi dedi, harcama yetkisi tamamen sende dedi. Arkadaşlar birinci önceliğim benim Rodri bu kutuda.
İkinci önceliğim Ronaldinho. Ronaldinho'yu da niye istiyorum? Deniz'in KG rekoru var arkadaşlar. KG rekoru kırmak istiyor. Bu yüzden Ronaldinho'yu almak isterim Deniz için ama oynatmam diye düşünüyorum. Ronaldinho'yla Rodri'yi çıkarırsam Bommel'le Doku için devam etmem. Ama Rodri kesinlikle bu kutuda Deniz'e verilmeli. Bu Deniz'in zaten orkestra şefi eksiği vardı hesabında. Rodri gerekiyor abi. Bu yüzden burada kutuda Rodri ile Ronaldinho benim önceliğim. Ben arkadaşlar bu şekilde açıklamış oldum kendimi. Rodri ile Ronaldinho gelirse Allah'a emanetler çıkarız yani. Haydi bismillah dedik. İlk onlumuzu yapıştıralım arkadaşlar. Bastım. Feci kastı ama sağ açık. Vermedi. Tabii abi ya. Bak ilk toptan tek atsak mentalimiz yerine gelecek abi. Keyfe gideceğiz. Gidiyorsun bize tavin veriyorsun. Yakışmıyor oyun. Vallahi yakışmıyor ya. Bak Rodri'yi ver. Yemin ediyorum var ya. Al eksi 30'umu ya. İşte. Showtime. Lütfen Rodri olsun. Lütfen Rodri olsun. Lütfen Rodri olsun Allah'ım ne olursun ya. Kim var? Arkanda kim var? Doku Allah kahretmesin. Rodri mi? Doku. Ya çok lazımdın ya. Çok lazımdın Arizona kertenkelesi. Evet arkadaşlar Doku'yu çıkardık. Ah, neyse çıktı en azından. Doku da pır pır koşar moşar bir şeyler yapar belki. Moralim bozuldu abi ya. Ne güzel tek tek pik veriyorsun. Bize verdiğin oyuncuya bak ya. Hadi ver şu Rodri'yi, hadi gidelim hadi. Hay senin stoperini. Kardeşim Rodri istiyoruz ya. Rodri Ronaldinho istiyoruz ya. Ver şunları bize. Ver bakayım. Göbek verdi. Bommel. Allah kahretmesin ya. Oğlum istemediğim iki oyuncuyu da verdi lan. Görüyorsun değil mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi kafama sıkacağım ya. Allah'ım niye beni sınıyorsun? Daha 150 top var, 2 epik var.
Ağlama hadi oyna.
Devam etmek zorundayız vallahi. Devam etmek zorundayız abi. Yani Bommel'e de üzülmedim. Yanlış anlamayın. Sağlam kart gelmiş de. Abi biz başka, yani bizim hedefimiz değildi. Gitti en istemediğimiz iki oyuncuyu verdi ya. Annenleyiz Konami. Hadi ver hadi. Uzatma. Çok zor ya. Çok zor ya. 6600 My Club kaldı. Şerefsiz ver artık hadi. Sağ açık.
Beyler sıçtık valla. 57 top kaldı. Ya Allah seni kahretmesin ya. Gitti en istemi. Bari Ronaldinho'yu ver de KG rekorundan olmayalım. Göbek. İptal et. Verdin gittik hadi. Belki Ronaldinho'ya dönebilir mi acaba da sola çık. İlk oyuncu sola çık. Şeyh. 39 top. 100 oyuncu kaldı. Oğlum en azından birini ver de. İkisini birden versene mutlu olurum ya. O severdi. Annenleyiz abi, annenleyiz. Haydi konum haydi. Bak 90 top kaldı. Oğlum hiç vermeme ihtimali de var. Haydi bismillah. Allah'ım sen büyüksün. Göbek verdi yine. Abi kafayı yiyeceğim. 80 top. Yapıştırdım. Oğlum soydun bizi onun bunun evladı. Vallahi billahi Deniz. Deniz bu top açılımından sonra kafasına sıkabilir arkadaşlar ya. Yapıştır. Oğlum bari birini verseydin sen ne şerefsiz bir... Görüyorsunuz değil mi beyler? Neyse teklileri de açalım da bari. Erken verdi ya Bommel'le Doku'yu. Süründük ya. Süründük. Vallahi süründük. Şuraya bak, rezillik ya. Neyse şuna Ronaldinho'yu çıkarayım da. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Top açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Deniz MyClub takviyesi yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptıktan sonra ilk onluyu açtık, bu geldi. Yani hızlı bir giriş yaptım çünkü kaydı açmayı unutmuşum takviye yaptıktan sonra. Sıkıntı yok. Şimdi 47 top kaldı. Top açılımına devam ediyoruz. İlk onludan bir şey çıkmadı ama zaten herhalde şu onluda bir ikisini birden verirse çok güzel olur. Yine vermedi. Ya sona bırakma oğlum, niye böyle yapıyorsun? Bizi yıpratıyorsun lan. Allah Allah ya. Ver şunu hadi gidek. Göbek verdi, parlıyor bir şeyler bir şeyler. Rodri olabilir mi diyecektim. Olamaz. Bunun arkasına da vermez herhalde ya. Abi çok sıkıntı ya. 27 top kaldı. Ama arkadaşlar hem Ronaldinho'yu hem de Rodri'yi verebilme ihtimali var. Ona seviniyorum. Evet. Epic verdi. Rodri.
Rodri. Oo, ikisi birden geliyor. İşte bu dostum. This is fucking perfection. Gördüğünüz gibi ikisi de bu şekilde geliyor. Çok seksi bir top açılımı oldu. Güzel oldu ama en azından ikisi birden geldi. Sorunsuz açtık. Şimdi gidelim. Bunları fullleyelim. Takıma koyalım. Hadi bakalım, bunlar vallahi bunlar iyi adamlar ya. Bunlar iyi adamlar. Bomeli, ben aslında Bomeli dokuyu falan koymuştum. Onları kaydetmeden çıktım diye silinmiş. Alınma sırası diyelim. Ronaldinho Gaucho. Gel buraya gel. Verimli kanat. Hop şu gitsin. Şimdi Rodri Baba da gelsin. Şöyle hemen şu Kamil Spor yerine aldık koyduk. Hemen iki oyuncumuz kaldı. Zaten onları fulllemiştim arkadaşlar bu arada. Ya Doku şimdilik kalsın. Doku'yu zaten eFootball'da da max halini biliyoruz. Ya da alalım, Allah kahretmesin. Tamam al. Bomel. Bomel neredesin lan? Bomel. Hah, buradaymış. Tamamdır. Bomel'i de aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bomel, Ronaldinho, Cartı, Curtu herkes kadroda. Şöyle Ronaldinho'yu koyduk. Şöyle Bomel'i de şuraya aslında atabiliriz. Şimdi özelliklerini görmek için en azından. Tamam. Şimdi bir de şey kalıyor. Doku kalıyor. Doku'yu da ne yapacağız? Artık sol açığa koymamız lazım da. Neyse yedekte dursun Doku ya. Doku aman yedekte dursun, çok şey yapmayın. Şimdi arkadaşlar Ronaldinho verimli kanat bildiğiniz üzere. Aslında bunu kanatla oynatmak lazım da bilmiyorum, bakacağız. Seviye antrenmanı diyelim. Otomatik seçim diyelim. İlerleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rodri'yi de Ronaldinho'yu da fullledik. Şimdi Bomel'i görüyorsunuz arkadaşlar. Top kontrolleri, pasları bu şekilde. Defansif özellikleri de bu şekilde. Hızı da şu şekilde arkadaşlar. Bomel bence gayet yeterli. Göbekte oynayabilecek bir oyuncu olarak gelmiş. Çok fazla üzerinde durmaya gerek yok. Yani klasik göbek orkestra şefi iş yapar ama üzeceğini sanmıyorum. Şu Doku Kamil'ine gelelim. Doku arkadaşlar zaten eFootball'da baktığımız gibi hepsi. Bitiriciliği de bu şekilde. Hızı da dengesi de böyle. Yani rakipler de çok tehlikeli olacaktır ama benim işime yaramayacak çünkü ben ortadan oynuyorum. Açıkta oynamıyorum. Şimdi Rodri'ye de baktığımız zaman arkadaşlar top kontrolleri, pası, sıkı top tutması bu şekilde. Defansif farkındalıkları da işte Martinez'le bak güzel artmış. Hızı da böyle arkadaşlar. Ya Rodri gerçekten fena bir adamsın ya. Sen çok fena bir adamsın ya. Ronaldinho'ya geliyoruz arkadaşlar. Ronaldinho'nun da özellikleri bu şekilde. Alçaktan pas, yüksekten pas bu şekilde. Duran top, falso. Hız değeri de bayağı yüksek. Ronaldinho da çok sağlam gelmiş. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar oyuncular çok çok keyifliler. Hepsini açtık ama arkadaşlar maalesef bu top açılımının şöyle bir olayı var.
Saat şu an 4'ü çeyrek geçiyor. Ben bunun editini falan yapacağım. Yetiştirememe ihtimalim var saat 5'e. 5'e kadar yetiştirmemem sıkıntı değil. Buçukta atarım ama benim bir de bugün arkadaşlar 5'ten sonra bir işim var. Maalesef işim olduğu için de 5'e kadar videoyu atmam gerekiyor. Maalesef gameplay yok bu videoda ama her akşam 9'da, bugün de 9'da zaten bu oyuncuları deneyeceğiz. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun. 9'da gelin arkadaşlar yayına, birlikte oynayalım, deneyelim yani, sıkıntı değil. Videoda değil ama her akşam yayında oynuyoruz. Ha, bugün gelemedin, yarınki yayında 9'da yine oynuyoruz, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi bu şekilde bütün oyuncuları açmış olduk ama maalesef denemesini yayında yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.